üç dört beş Yayınları A Y T Kimya Soru Bankası iki bin yirmi dört Sıvı çözeltiler ve çözünürlük konusu ÖSYM tadında sorular üç testiyle birlikteyiz arkadaşlar. Kimya laboratuvarında sıfır virgül iki molar iki litre sodyum hidroksit sulu çözeltisi hazırlamak için uygulanması gereken en uygun yöntem aşağıdakilerden hangisidir? Molekül ağırlığı verildiğine göre almamız gereken sodyum hidroksit miktarını bulalım. Katı sodyum hidroksit miktarını. Molaritesi belli, hacmi belli, mol sayısı ne kadardır dedik. Buradan mol sayısı sıfır virgül dört mol çıkar. Mol sayısı eşittir gram miktarı bölü molekül ağırlığından da buradan da gram miktarı sekiz gram çıkar. Yapmamız gereken işlem arkadaşlar dört kere dört on altı ya. on altı gram çıkar. Yapmamız gereken işlem arkadaşlar on altı gram sodyum hidroksit katısını tartarız. Bir beherin içerisine veya çözelti hazırlayacağımız cam kabın içerisine alırız. Daha sonra bir miktar su ile bunu çözeriz. Daha sonra da hacmini iki litre olacak şekilde su ile tamamlarız arkadaşlar. Yoksa iki litre su ilave etmeyiz. iki litre su ilave edersek bu sefer hacim iki litreden daha fazla olur. Çözeltiler bu şekilde hazırlanırlar. Onun için de arkadaşlar şöyle bir okuduğum zaman doğru cevabımız E şıkkıdır. Sonra toplam hacmi iki litre olacak şekilde saf su ilave edilmelidir. on altı gram alınıp iki litre saf su ilave, ilave edersek hacim iki litreden daha fazla olur. sekiz gram zaten almıyoruz, on altı gram alacağız. on altı gram alıp üzerine bin dokuz yüz seksen dört gram saf su ilave edemeyiz. Çünkü bu sefer de hacim daha az olur. Hacim daha az olur çünkü katı madde buradaki çözelti bin dokuz yüz seksen dördün gram su içerisinde aralara yerleşecek. Bu ikisinin toplamı iki bin gram yapar ama hacmi iki litre yapmaz. sekiz gram zaten on altı gram da bu ifadede yanlıştır. İkinci soruda sıfır virgül iki molar üç yüz mililitre sodyum nitratın sulu çözeltisine sıfır virgül bir molar dört yüz mililitre magnezyum nitratın sulu çözeltisi ilave ediliyor. Buna göre oluşan çözeltiye ilişkin çizilen grafiklerden hangileri doğrudur? Sodyum artı bir iyonunun derişimi bize burada sorulmuş arkadaşlar. Sıfıra indirmiş bakın. Sodyum artı bir iyonunun derişimi sıfıra inmez. Önce onu bir hesaplayayım ben, kaça iniyormuş? sıfır virgül iki molar eşittir N bölü üç yüz mililitre olduğu için mol sayısı buradan sıfır virgül sıfır altı mol yapar. Sodyum nitrat. Sodyum nitrat iyonlaşır arkadaşlar. Sodyum artı bir, nitrat eksi bir şeklinde iyonlarına ayrıldı. Buradan gelecek sodyum artı bir iyonu ne kadardır? sıfır virgül sıfır altı moldür. Son durumda çözelti ortamında bulunan sodyum artı bir iyonları mol sayısı bölü e, çözeltinin hacmi, iki çözeltiyi birbiriyle karıştırdığımız için yedi yüz mililitre yapar bölü sıfır nokta yedi yapar. E, bu da altı bölü yetmiş yapar arkadaşlar. Dolayısıyla sıfır noktasına inmez. Birinci grafiğimiz yanlıştır arkadaşlar.
İkinci grafiğimizde nitrat iyonunun derişiminin sabit kaldığı bize söyleniyor. Bir bakalım başlangıçta nitrat iyonumuzun derişimi ne kadardı? sıfır virgül sıfır altı moldü. Başlangıçtaki nitrat iyonumuzun e, derişimi, e, mol sayısı pardon sıfır virgül sıfır altı moldü. Derişimi ise sıfır virgül iki molar olduğuna göre başlangıçta da sıfır virgül iki molar olur. Katsayıları birbirine eşit olduğu için birebir iyonlaştığı için. Şimdi biz buna magnezyum nitrat ilave edelim. Magnezyum nitrat da sıfır virgül bir molar N bölü dört yüz mililitreden N eşittir sıfır virgül sıfır dört mol yapar. Magnezyum nitrat su içerisinde e, magnezyum artı iki, iki tane nitrat eksi bir şeklinde iyonlarına ayrılır. E, buradan sıfır virgül sıfır dört mol iyonlaşıyorsa sıfır virgül sıfır sekiz mol buradan nitrat eksi bir iyonları oluşur. Oluşan nitrat eksi bir iyonlarının toplamı sıfır virgül on dört mol. sıfır virgül on dört mol nitrat eksi bir iyonlarının toplamı bölü çözeltinin hacmi yedi yüz mililitre sıfır nokta yedi. Buradan da bir nokta dört bölü yediden sıfır virgül iki molar yapar. Başlangıçta da sıfır virgül iki molardı nitrat iyonunun derişimi. Dolayısıyla nitrat iyonunun derişimi bu işlemle değişmemiştir. Magnezyum artı iki iyonunun derişimini hesaplayalım bir de arkadaşlar. Mol sayısını şuradan bulduk, sıfır virgül sıfır dört mol. Magnezyum artı iki iyonlarının derişimi eşittir sıfır virgül sıfır dört mol. Çözeltimizin hacmi sıfır nokta yedi litre olduğu için buradan dört bölü yetmiş molar buluruz. Evet, başlangıçta ne kadardı magnezyum artı iki iyonlarının derişimi? sıfır virgül bir molardı. Magnezyum artı iki iyonlarının derişimi kırk bölü yetmiş olsa dört bölü yetmiş değeri de arkadaşlar sıfır virgül bir molardan daha düşüktür. Magnezyum iyonlarının derişiminin azalması gerekiyor. Bu grafikte yanlıştır. B şıkkı sorunun doğru cevabı oldu. Üçüncü sorumuzda T santigrat derece hazırlanan etil alkol ve su kullanılarak ideal bir çözelti hazırlandı. Çözeltinin molca yüzde yirmi beş etil alkol olduğuna göre aynı sıcaklıkta buhar basıncı kaç milimetre civadır? Çözeltinin molca yüzde yirmi beşi etil alkolmüş arkadaşlar. O zaman ben bu çözeltiyi yüz mol aldım. Alkolün mol sayısı yirmi beş mol. E, suyun mol sayısı yetmiş beş mol yapar. İki sıvı çözelti birbiri içerisinde e, homojen olarak karışabilen iki tane sıvı maddeni birbirleriyle karıştırıldığı zaman çözeltinin buhar basıncı. Çözeltinin buhar basıncı eşittir. E, karışımı oluşturan bileşenlerin buhar basınçları çarpı karışımı oluşturan bileşenlerin mol kesirleri çarpımı ve bunların toplamına eşittir. Dolayısıyla alkolün buhar basıncı, etil alkolün kırk, alkolün mol sayısı yirmi beş, toplam mol sayısı yüz. Mol kesiri arkadaşlar şu. E, suyun buhar basıncı yirmi, suyun mol sayısı yetmiş beş bölü toplam mol sayısı yüz.
Şurası bir bölü dört yaptı. Burada on kaldı. Şurası üç bölü dört yaptı. Ee, üç bölü dört de altmış bölü dörtten on beş yaptı. on artı on beş de yirmi beş sonucuna ulaştık. Doğru cevabımız B şıkkıdır arkadaşlar. Belirli bir sıcaklıkta saf sudaki çözünürlüğü ve mol kütlesi bilinen bir X katısı. M A biliniyor. Bir de çözünürlük biliniyor. Hmm, tamam. Ee, aynı sıcaklıkta doygun sulu çözeltisi için çözeltimiz de doygun halde. Tamam. Niceliklerinden hangileri hesaplanabilir? Kütlece yüzde derişim. Hmm, kütlece yüzde derişim bir oran. Çözelti içerisinde çözünen maddenin kütlesi bölü e, çözeltinin kütlesi. Aynı sıcaklıkta doygun sulu çözeltisi için çözeltimiz de doygun olduğuna göre, çözünürlüğü de bildiğimize göre arkadaşlar aynı sıcaklıkta. O zaman biz bu çözelti içerisinde çözünebilen madde miktarını hesaplayabiliriz. E, çözeltide su miktarını da hesaplayabiliriz. Buradan da e, kütlece yüzde derişime geçeriz. Mol demiyor, kütle diyor zaten. E, dolayısıyla buradan kütlece yüzde derişim hesaplanır. Molar derişim hesaplamamız isteniyor bizden. Kütlesini biliyoruz. Mol kütlesi de bilindiğine göre molar derişim hesaplamaya çalışıyorum şu anda. E, mol sayısı eşittir gram miktarı bölü molekül ağırlığı. Dolayısıyla arkadaşlar e, kütlesini biliyorum. Yukarıdan kütlece yüzde derişimden yüz gram çözelti dedim mesela, doygun olduğu için çözünürlüğü de bilindiğinden dolayı çözünen madde miktarını buldum. Suyun miktarını buldum. E, buradan molekül ağırlığından mol sayısı bulunur. Şunu bulduk. Bize hacim lazım şu anda. Hacmi bulacağız mı? E, sulu çözeltisi. Bunun için de çözeltinin yoğunluğunu vermesi lazım arkadaşlar. Çözeltinin yoğunluğu belli olmadığından dolayı hacmine geçiş yapamayız. Sadece kütlelerini biliyoruz. Çözünürlüğünü biliyoruz. Ondan dolayı molar derişimini hesaplayamayız. Çözeltinin hacmini bulamadığımız için. Molal derişim ise arkadaşlar bakın hacimle alakalı değil molal derişim. Molalite eşittir çözünen maddenin mol sayısı. Onu şurada bulmuştum zaten, onu biliyorum. Çözücünün kilogram olarak ağırlığı. Çözücünün kilogram olarak ağırlığını da kütlece yüzde derişimde bulmuştum. Hem suyun hem de çözünen maddenin kütlesini. Dolayısıyla molal derişimi de hesaplayabilirim. Doğru cevabım D şıkkıdır. Beşinci soruda kalsiyum bromür tuzunun kütlece yüzde yirmilik iki kilogram ve yüzde ellilik sekiz yüz gram sulu çözeltisi karıştırılıyor. Buna göre oluşan yeni çözeltinin bir A T M basınç altında kaynamaya başlama noktası kaç santigrat derecedir? Çözelti içerisinde çözünen taneciklerin toplam molaliteleri kaynama noktasını etkileyecektir arkadaşlar. Dolayısıyla bu iki çözeltiyi karıştırdığımız için biz bunların molalitelerini bulmamız lazım. yüzde yirmilik iki bin gram çözeltide kilogram iki bin gram çözünen maddenin kütlesi ne kadardır dedim. Buradan çözünen maddenin kütlesi dört yüz gram çıktı. Çözünen maddenin kütlesi dört yüz gram, suyun kütlesi bin altı yüz gram arkadaşlar. Onu bir not aldım buraya. Diğer çözeltim ise yüzde ellilik, yüzde ellilik sekiz yüz gram çözeltide çözünen maddenin kütlesi ne kadardır dedim arkadaşlar. Buradan dört yüz gram çıktı. Suyun kütlesi de yine dört yüz gram çıktı arkadaşlar.
E, suyun toplam kütlesi bu ikisini karıştırdığım için iki bin gram yaptı. iki bin gram yaptı suyun toplam kütlesi. Evet, şimdi molaliteleri hesaplamam lazım. Molaliteleri öncelikle kalsiyum bromürün e, ve gram sulu çözeltisi karıştırıyor. İkisi de kalsiyum bromürmüş. Tamam, ikisi de kalsiyum bromürmüş. Dolayısıyla mol sayılarını hesaplayayım o zaman. dört yüz, dört yüz gram burada çözdüm. dört yüz gram da burada çözdüm. Toplam sekiz yüz gram çözülmüş oldu. sekiz yüz gram bölü kalsiyum bromürün molekül ağırlığı iki yüz olduğu için dört mol yapar buradan. Molalite eşittir molalite. Mol sayısı bölü çözücünün kilogram olarak ağırlığı. Buradan da iki molal buluruz biz bu çözeltiyi. Çözeltimiz ne? Kalsiyum bromür çözeltisi. Kalsiyum bromür çözeltisinde kalsiyum artı iki, iki tane brom eksi bir şeklinde iyonlar mevcut. iki molallik bir iyonlaşma buradan oluşursa iki molal buradan, dört molal buradan oluşur. Toplam tanecik miktarı altı molaldir. Kaynama noktasındaki yükselme, kaynama noktasındaki yükselme eşittir. Ee, kaynama noktasındaki yükselme eşittir. Kaynama noktası yükselmesi sabiti çarpı molalitelerin toplam molalitesi altı. altı kere iki on iki, altı kere beş otuz, bir de elde otuz bir, iki virgül kaydırdık. üç nokta on iki santigrat derece ne yapacaktır arkadaşlar? Kaynama noktası artacaktır. Suyun kaynama noktası da yüz santigrat derece olduğuna göre son durumda yüz üç nokta on iki santigrat derece olur kaynama noktamız. Doğru cevabımız beşinci soruda E şıkkıdır arkadaşlar. Altıncı sorumuzda yüz seksen gram saf suda yüz seksen gram şeker çözülmesiyle hazırlanan sulu çözeltinin hacmi iki yüz mililitre hacmi verilmiş bize. Güzel. Kütleleri de bildiğimize göre biz bu çözeltinin e, yoğunluğunu bulabiliriz. Niceliklerinden hangileri doğrudur? İkinci öncül yoğunluk gözüme çarptığı için hemen onu hesaplayayım. Yoğunluk eşittir yüz seksen, yüz seksen daha üç yüz altmış yapar arkadaşlar. E, çözeltinin toplam kütlesi, hacmi ise iki yüz mililitre yapar. Buradan e, otuz altı, üç nokta altı bölü ikiden bir nokta sekiz yapar yoğunluk. İkinci öncül doğrudur. Molar derişimini hesaplayabilir miyiz bakalım. Mol sayısı bölü hacim. Çözeltinin hacmi biliniyor. O zaman mol sayısı da biliniyor. Suda çözünen maddenin mol sayısı yüz seksen gram. Mol sayısı eşittir yüz seksen gram bölü e, molekül ağırlığı da yüz seksen verilmiş. Bu da bir mol yaptı. bir mol iki yüz mililitre suda çözündüğü için sıfır virgül iki litre yapar. Buradan da beş molarlık bir çözelti yapar. Birinci öncülümüz de doğrudur. Mol kesrini hesaplayabilir miyiz? Molleri biliyoruz. Şuradan e, neye hesapladık? Şekerin molünü hesapladık. O bir moldü. Bir de suyun molünü hesaplayalım. yüz seksen bölü on sekizden bu da on mol yapar. Bu da on mol. Neyin mol kesrini? Şekerin mol kesrini hesaplayacağız. Şekerin mol sayısı bölü toplam mol sayısından hesaplanır. Bunun mol kesri de bir bölü on bir yapar. O da sıfır nokta bir yapmaz. Doğru cevabımız C şıkkı olur arkadaşlar.
Yedinci sorumuzda şekildeki sistemde çözeltisiyle dengede oksijen gazı vardır. Buna göre sabit sıcaklık, sıcaklıkta işlemlerinden hangileri ayrı ayrı uygulandığında oksijen gazının sudaki çözünürlüğü artar. Gazların sudaki çözünürlüğü sıcaklık artınca azalır. Basınç artınca artar. Çözücü cinsi ve çözünen cinsi de değiştirmektedir. Piston serbest iken sisteme helyum gazı ilave ediyoruz. Ee, dolayısıyla helyum gazı ilave edersek piston serbest iken e, oksijen gazının basıncı azalır burada. Çünkü e, açık hava basıncına içerideki basınç eşit olacak. Burada helyum gazı da geldiğinden dolayı ortama P toplam eşittir P helyum artı P oksijen gazına dönüşecek e, basınç. Helyum ilavesinde zaten piston yukarı doğru hareket edeceği için oksijen gazının kapladığı alan e, artacak ve basıncı azalacak. Basıncı azalınca da oksijen gazının e, çözünürlüğü azalır. Çözünürlüğü azaldığı için de bir miktar oksijen gazı açığa çıkar. E, hangileri çözünürlüğü artıracak? Bu ifade yanlıştır. Piston serbestken sisteme oksijen gazı ilave etmek. Oksijen gazı ilave edersek piston serbest iken ne kadar oksijen ilave edersek basınç o kadar artacak ve oksijenin basıncı olacak bu. Ve daima da açık hava basıncına eşit olacak içerideki basınç. Yani oksijenin basıncı P sıfıra eşit olacak. Dolayısıyla basınç değişmediğinden dolayı, sıcaklık da değişmediğinden dolayı e, oksijen gazının e, çözünürlüğü de değişmez. Piston sabit iken bu sefer piston sabit dedik. Sisteme oksijen gazı ilave edersek bu sefer buradaki oksijen gazının basıncı artar. Oksijen gazının basıncı artınca da sudaki çözünürlüğü artar. Bir miktar oksijen gazı su içerisinde çözünür. Üçüncü öncül doğru. Doğru cevabımız C şıkkıdır. Sekizinci sorumuzda arkadaşlar. Büşra elli santigrat derece içerisinde beş yüz gram saf su bulunan kaba iki yüz gram X tuz ilave edip karıştığında beş yüz elli gram çözelti elde ediliyor. beş yüz gram su varmış. beş yüz gram su. Sonuçta beş yüz elli gram çözelti olduğuna göre elli gram madde çözülmüş. elli gram madde nerede çözülmüş? beş yüz gram su içerisinde çözülmüş. Geriye kalan yüz elli gram katı halde dibe çökmüş. yüz elli gram çöker. Tamam. E, çözelti elde ediliyor. Daha sonra çözeltinin sıcaklığını yavaş yavaş ısıtıp yirmi dereceye geldiği anda kabın dibinde hiç katı kalmadığı gözleniyor. O zaman yirmi santigrat derece sıcaklığa geldiğimiz zaman arkadaşlar yirmi derecede ne oluyor? yüz elli gram da tamamen çözünüyor. yirmi derecede beş yüz gram su iki yüz gram katıyı tamamen çözmüş oluyor arkadaşlar. Evet. Buna göre Büşra'nın kullanmış olduğu X suyunun çözünürlük sıcaklık grafiği aşağıdakilerden hangisindeki gibidir demiş arkadaşlar. Ee, çözünürlük sıcaklık grafiği. Ne yapıyoruz? Sıcaklığı arttırdık. Pardon, azalttık. elli santigrat dereceden yirmi dereceye getirdik. Sıcaklık azaldı. Sıcaklık e, azalınca çözünürlük arttı. Demek ki sıcaklık azaldığı zaman çözünürlük artıyorsa bu e, Sıcaklık egzotermik, dışarıya ısı veren olaydır. Dolayısıyla hemen şu iki grafiği elemiş oluruz. Sıcaklık azaldığında çözünürlüğün artması gerekiyor. Evet, nitekim şurada da bulduk zaten beş yüz gram suda iki yüz gram çözünüyor. Ee, şurada ise beş yüz gram suda elli gram çözünüyor. yüz gram su içerisindeki çözünen miktarı bulmuş olacağız. beş yüz gram suda elli gram çözünüyorsa yüz gram su içerisinde ne kadar çözünür diyeceğiz? on gram. Demek ki arkadaşlar e, öncelikle elli santigrat derecedeki çözünürlüğünü on olarak hesapladık. Bu olmaz. Bu olur. yirmi santigrat dereceye geldiğimizde ise arkadaşlar yirmi santigrat dereceye geldiğimizde ise yüz gram ne kadar çözer diyeceğiz. yüz gram su. Ee, şunlar gidecek. iki yüz bölü beş. iki yüz bölü beşten de kırk gram çıkar. Orada da çözünürlük kırk gram çıkıyor. Ee, elli, e, yirmi santigrat derecede doğru cevabımız C şıkkıdır. Evet arkadaşlar, yeni soru çözümlerinde tekrar görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.